Wow, I feel good. I knew that I wouldn't. So good, so good. I got you. Wow!
Duyduğuma göre çok iyi adam satıyormuşsunuz.
Şunu agresifliğinden çık, seni gebertirim ha.
Bu ne? Çekil ya.
Bu olmuş işte.
Ya bu ya
Bu bizim istediğimiz sonuç.
kakaoyu karıştırdım.
<laughs> Çok çaresizim. Bir elimde kamera. Bu neden olmadı? Kakaoyu fazla koyduk. O yüzden hiç...
Söyledim. 2 kilo daha yağ koyduk.
Ay of.
Çünkü bu kız tarifi düzgün verememiş. Günah şunları ayağının altına alır mısın lütfen?
Alırım.
Çayın arası kalabalıkla iyiymiş. Kahvenin ise yalnızlıkla. Ben suyumu koydum. Gelirsen çay demlerim. Gelmezsen kahve yaparım. Haberin olsun.
Uuu.
Elim ayağım titriyor. Ne yaptım be? Çay ya da kahve saatlerinin vazgeçilmezi kurabiye yapacağız bugün size.
Ha, gömlek dışında mı olsaydı böyle biraz?
Gayet iyi görünüyor şu an. Hı hı.
Gerçekten mi? Bir de böyle bak.
Yeter.
Bir de böyle bak.
Her bak dediğinde bakıyorum ya.
Bir de böyle bak. Bir de böyle bak.
Bakmıyorum.
Bir de böyle bak.
Bakmıyorum.
Bir de böyle bak.
Bakmayacağım.
Bir de böyle bak.
Bu tarif ağızda dağılan çok güzel bir kurabiye tarifi. Ve hem kakaolu hem normal kurabiye karıştıracaksın. Çok güzel de bir şekil sunacağından eminim.
Duydunuz mu? Ben gayet şu anda okeyim yani, cezbettim beni. Helal olsun.
Teşekkür ederim.
Pazarlama mı yapıyordunuz hanımefendi?
Senden öğrendim.
Duyduğuma göre çok iyi adam satıyormuşsunuz.
Of.
Evet. Malzemelerini sayıyorum. 2 su bardağı un, 150 gram margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı nişasta, 1 çay bardağı mısır unu. Un mu? Yok değil mi?
Hayır. Söyleyeyim mi?
Mısır nişastası.
Bir çay bardağı pudra şekeri.
Aa pardon. Tamam. 1 çay bardağı <laughs> pudra şekeri, 1 yumurta, 1 su bardağı nişasta.
1,5 yemek kaşığı kakao.
Tamam. O işte. Ondan. Tarifi şimdi anlat bakayım. Şimdi şey diyorduk. Hemen gösteriyorum. Unumu kabıma döküyorum. Döktüm.
Döktük.
Yanlışım varsa düzelteceksin. Vallahi tarifleri hep o veriyor.
Wow, I feel good. I knew that I wouldn't. So good, so good. I got you. Wow!
İyi hissediyorum.
Evet, çok iyi hissediyorum. Şimdi unumuzu koydum. Unumuzun içine margarinimizi döktüm. Sıvı yağımızı da koydum. Doğru değil mi?
Doğru tabii ki. Sen yaparsın da yanlış mı olur be? Ne diyorsun sen? Kendine gel. Lütfen hey. Şşt. Koçum.
Kalbim inecek oğlum, sakin ol ya.
Yiğido'yu seviyorum senden.
İyiydi o.
Yiğido. Ensene vurmak istiyorum hatta.
İyiydi o. Şu kolumu şey yapsak mı acaba? Kamerayı oraya koysan da bir
Olur. Kendin katlasaydın.
kendimi katlasaydım.
Evet.
Böyle rezillik olmaz ki gerçekten. Bu nasıl iş ya? Şuraya bak. Az bir şey yoğurduktan sonra bunun içine önce nişastayı mı atayım?
Fark etmez. Hepsini boşaltacaksın şimdi.
Ha.
Hı hı.
Tamam, o zaman ben direkt hemen pudra şekerini döktüm. Yumurtamızı da koydum içine. Nişastayı döküyorum.
Bir şiir daha mı okusan acaba?
Dama toprak atarım, gölgesinde yatarım. Bana kız vermeyenin anasını satarım. Çal, keke, çal.
Vazgeçtim.
Tamam, sakin ol oğlum. Bayıl. Zeynep. Zeynep. Kalk kız. Oğlum çekim yapıyoruz, kalk ya. Ya sen niye böyle yapıyorsun? Kalk kalk. Ya pasta yapacaklar, kalk. Aferin işte böyle. Heh. Bir dur ya.
Şimdi bence bir duygusala gir.
Gireyim bak. Ne yapayım?
Ben söyleyeceğim şimdi bak. Kalbim bir yaz gününe karışsın isterim. Böyle bakış atarak bana bak.
Tamam.
Kalbim bir yaz gününe karışsın isterim.
Kalbim bir yaz gününe karışsın isterim. Bir kuş cıvıltısında doğmak için yeniden. Dikenlerim tüy tüy oldu. Ben ne yaptım ya?
Benim de.
Şimdi hamurumuzu ikiye böldüm. Hamurumuzun yarısına kakao tozumu döküyorum. Ve kakao tozuyla güzelce karıştırıyorum ki çift renk yapacağız kurabiyemizi. Falan filan işte ya. Anladınız siz beni. Ne yapacağız başka bir şey.
Sen şimdi biskolata erkeği mi olacaksın?
<laughs> Büyüyünce biskolata yapacağım. Sen bir kendine bak Safinaz.
Çok hoşuma gitti.
Yeter mi Zeynocuğum?
<laughs> Dıt dıt.
Bu hamur çok dağılıyor.
Bakayım. Yeter. Şimdi
Bu hamurun böyle dağılması normal mi?
biraz un koyayım mı içine?
Un koyunca ne olacak?
Dağılmasaya gidecek.
Ama sertleşti.
Bir dakika.
Ya bir şey söyleyeyim, bu hamur.
Tamam, bıraktım şu an. Ben görünmeyeyim. Bir bak.
Bu ne?
Bir şey söyleyeceğim. Şunu mermeri bir şey yapsana.
Çekil ya.
Bu olmuş işte. Aa, buldum ne yapacağımızı. Ona ay of. <laughs> Kamera açık demeyeceğim. Yemin ediyorum demeyeceğim. Ben çözdüm olayı. Bir dinleyecek misin beni? Bu tamam. Bu bizim istediğimiz hamur. Tamam bu ham tamam.
Ya bu ya.
Bu bizim istediğimiz hamur. Bu neden olmadı? Kakaoyu fazla koyduk. O yüzden içine çok azıcık süt ekleyeceğim.
Söyledin.
Çok azıcık. Sütü ekleyeceğiz. Süt ya da yağ. Şunu agresifliğinden çık, seni gebertirim ha.
2 kilo daha yağ koyduk.
<laughs>
Çünkü bu kız tarifi düzgün verememiş.
Bugüne kadar 1500 tane şeyi benim tarifimle yaptın. Şu an mı laf ediyorsun?
Günah, şunları ayağımın altına alır mısın lütfen?
Alırım. Peki. Bilsinler benim şu an yerde temizlik yaptığımı. Söylesene. Söylesene.
Tamam söyledim.
<laughs>
Söyledim.
Ayağını çeker misin? Hani temizlemem daha kolay olur.
Günah günah. Senin yaptığın hamurun yüzünden zaten hep temizlik yapıyorsun.
Hadi. <laughs> Fikocuğum bakma, annen temizlik yapıyor bebeğim.
Güya bir tarif verecek. Kalktı.
Annen temizlik yapıyor.
Yapsın.
Annen yerde siliyor şu an.
Şuraya bak ya.
Of, belim ağrıdı.
Ha.
Bir daha dökersen temizlemem.
Rezil etti bizi ya. Bak 2 dakika kurabiye yapacağız. Yaptığı şeylere bak ya.
Oldu işte.
İnşallah oldu.
Şu an nasıl, gerçekten ciddi soruyorum.
Bakacağım dur.
Onu artık mermere alman gerekiyor sadece.
Ben bunu nasıl şekil vereceğim? Bırakıyorum bu işi, yapmıyorum. Eldiven yırtıldı da o yüzden çıkardım. Bak oluyor, bunu yapacağım.
Tamam, o çok ince ama yaptım.
Ama yine kırılıyor.
Kanser olacağım galiba.
Bu olmadı.
Ne olmadı?
Kakaolu olmadı.
<laughs> Çok çaresizim. Bir elimde kamera. O kendine getirecek.
Şimdi oldu mu?
Oldu.
Deneyeceğim. Oldu mu?
Nasıl değişiyor suratı? Bakayım mı? Bakayım sana.
Aa, bak şimdi bunu. Bence oldu. Şimdi bunu
Bunu fırına mı veriyoruz?
böyle mi?
<laughs> Ne bileyim, senden beklerim.
Böyle olur ha.
Bak böyle katlayacaksınız arkadaşlar. Yakından çekeyim mi? Çek çek. Öbür taraftan yaparsam katlanmaz çünkü. Bu taraftan katlayacağım ki olsun diye.
Bak hele. Ben bu işi yapıyorum ha.
O gül cemalinden bizi mahrum bırakma ama. Tamam, yeterli. <laughs> Bir bakalım mı ne yapıyorsun? Sushi gibi oldu.
Aklın fikrin sushi'de zaten.
Evet, bir onu yapamadık.
Çok güzel durmuyor mu?
Ben geldim. Bir fotoğraf alalım böyle. Gül.
Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırınımıza 20 dakika kadar kurabiyelerimizi <sighs> atıyoruz. Sonra afiyetle yiyoruz. Görüşürüz. Bayağı şekil oldu vallahi bak. Sen benden önce yedin.
<laughs>
Sen söyle nasıl olmuş.
Çok beğendim.
Oha!
Biskrem gibi.
Biskolata erkeği. Aa, biskolata kurabiyesi oldu bu.
Güzel, biskolata kurabiyesi. Evet. <laughs> Bana benzedin.
Çok güzel olmuş. Ben nasıl konuşacağım şimdi? <laughs> Vallahi canım çekiyor şu anda. Yerken canım çekiyor. O kadar güzel olmuş ki aklınız çıkacak. Kesin yapın. Bizi izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı ve kimseye karışmamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.